Evet, salgınla mücadeleye bakalım. Salgında zamana karşı verilen yarışta bir yanda aşılama, diğer yanda yerli aşı geliştirme çalışmaları sürüyor. NTV ekibinden Yağız Şenkal. Yerli aşı çalışmalarının çatı kuruluşu TÜBİTAK'ın Gebze'deki araştırma merkezine gitti. TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal'la konuştu. Mandal hem yerli aşı hem de yerli virüs ilaçları için tarih verdi.
Şu anda TÜBİTAK'ın Gebze'deki tesislerindeyiz. TÜBİTAK bünyesinde koronavirüse karşı 7 aşı, ayrıca 10 da ilaç çalışması var. Şimdi son gelişmeleri TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal'dan alacağız. Efendim, özellikle VLP aşısıyla alakalı siz de gönüllü olmuşsunuz, aşı olmuşsunuz.
Evet.
Onunla ilgili haberleriniz var. Ne zaman acaba Türk yapımı, yerli yapımı aşıyı biz Türkiye'de kullanmaya başlayacağız?
Evet, tekrar ben öncelikle NTV izleyicilerini saygıyla selamlıyorum. Bizim Covid-19 Türkiye platformu kapsamında geliştirilen 7 aşımızdan 3'ü klinik aşamada. Ve bunlardan biraz önce sizin bahsetmiş olduğunuz VLP aşımız ise şu an faz 1 çalışmalarına 27 Mart tarihinde başladı. Ben ve Bakan Bey de Sanayi Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank'la birlikte gönüllü olduk. Bu bizim için önemliydi. Hocalarımıza olan, bilim insanlarımıza olan güven noktasında. Ve şu an faz 1 çalışmaları bu hafta sonunda bitecek. Takibinde bunun iş incelemeleri var ve ay sonunda faz 2'ye geçiyoruz. Mayıs ayının sonunda inşallah. Ve sonrasında Temmuz ortası, Ağustos başı gibi faz 3 çalışması ve yıl sonuna doğru Kasım ayları gibi inşallah biz faz çalışmalarını tamamlayıp kitlesel kullanıma hazır hale geleceğiz. Ve ülkemizde de bunun üretimi için şu an hazırlıklar ilgili firma tarafından yapılıyor. İnşallah bu yılın sonunda ilk Türk aşılarından birisi. Tabii bu platformun dışında da aşılar geliştiriliyor Türkiye'de, yerli aşılarımız. Ama Covid-19 Türkiye platformu kapsamındaki ilk aşımız bu yılın sonunda inşallah hem ülkemiz insanlığına başta ama tüm insanlığa sunulur hale gelecek.
Bu çok önemli bir haber.
Evet,
VLP'nin diğer aşılardan farkı nedir?
tabii ki VLP'ye baktığımız zaman virüs benzeri parçacık, dolayısıyla virüsü taklit ediyor. Kendisini size bağışıklık sistemi oluşturuyor. Dolayısıyla virüsün sadece mevcut varyasyonu için değil, yani orijinal Wuhan varyasyonu için değil, aynı zamanda diğer varyasyona karşı etkililiğinin tasarımı da çok hızlı bir şekilde gerçekleştirildi. Faz 2 çalışmalarında örneğin İngiliz varyasyonu da denenmiş olacak insanlar üzerinde ve bunu gerçekleştirme zamanımız bir ay gibi bir zamanda oldu. Yani orijinal VLP çalışmamız bir yıl sürdü. Çünkü tamamen tasarımdan başlamıştık ama yeni bir varyasyona karşı gelişimi diğer aşılara göre çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Tasarımı ve uygulanması. Dolayısıyla böyle hızlı bir şekilde bunu gerçekleştirmiş olduk. Dolayısıyla geliştirilen VLP aşısı bir defa dünyada benzeri kitlesel kullanımda henüz yok Covid-19 için.
Dolayısıyla bu aynı zamanda bizim için, sadece kendimiz için değil, dünyada da ilk VLP aşı adayı, kitlesel kullanıma yönelik ilk aşı adaylarından birisi olacak.
Siz ilaç çalışması da yapıyorsunuz. İlaçta da Ağustos ayında bir gelişme var. Nedir acaba?
Evet, inşallah, yani biliyorsunuz geçen yıl yine sizlerle bu laboratuvarda konuştuğumuzda biz Haziran 2020 yılında Türkiye'nin ham maddeden başlayıp etken maddesini ülkemizde üreteceğimiz favipiraviri ülkemizde üreteceğimizi belirtmiştik ve bunu gerçekleştirdik. Şimdi de iki yeni molekül, bu amaca yönelik henüz kullanımı olmayan, dolayısıyla bu anlamda da ülkemiz ilk olacak, ribavirin ve montelukast olarak ifade edilen iki başka amaca yönelik kullanılan molekül COVID-19 tedavisinde kullanımı mümkün olacak. Hem orijinal virüs için, varyasyon için, aynı zamanda da diğer mutantlar için etkililiği klinik öncesi aşamalarda kanıtlandı. Şu an bu hafta klinik faz 2 çalışmalarına başlanıyor. Faz 2 çalışmalarına ve inşallah hızlı bir şekilde ilerlenip Ağustos ayında kitlesel kullanıma, tedavi amaçlı kullanıma hazır hale gelecek.
Bir de siz burada şimdi bir çalışma yapıyorsunuz. İlaç ve Aşı Geliştirme Merkezi. Nedir bu, anlatır mısınız bize?
Bu geçen yıl Sayın Cumhurbaşkanımız 9 Ağustos tarihinde bu kampüste açılış töreni gerçekleştirilmişti. Değişik araştırma merkezlerimizin o esnada da şu müjdeyi vermişti. Türkiye artık savunma sanayindeki başarılarının ilaç ve aşı alanında da sektöründe de gelişimine yönelik hücreden başlayıp prototip aşamasına kadar, pilot ölçeğe kadar sadece COVID-19 için değil, diğer aşılar için de, ilaçlar için de ilaç ve aşı merkezini kurduğumuzu, bu merkezimizin şu an büyük ölçekte bitti. İnşallah bu Ağustos ayına kadar da içindeki GMP laboratuvarlarımız ve donanımlarımız da tamamlanarak inşallah Türkiye sadece COVID-19 için değil, gelecekteki karşılaşabileceğimiz başka zorluklara, güçlüklere ve tedavilere yönelik olarak aşı ve ilaç geliştirmede hücreden prototipe, pilot ölçekteki yani faz 1, faz 2 ve faz 3'ün üretimine yönelik bir aşı merkezine sahip olmuş olacak.
Yani kitlesel bir aşı üretimi değil ama deneysel anlamda.
Aynen öyle. Bu sorduğunuz soru çok önemli. Çünkü ülkemizde artık firmalarımızda gerçekten teşekkür ediyoruz onlara da üretim altyapımız oluştu. Ama bunların öncesindeki araştırma, klinik öncesi araştırmaların ve klinik çalışmaların yapılabileceği uçtan uça bir merkezimiz yoktu.
Yıllık ne kadar doz üretebilir peki burası?
Yani bu, dediğim gibi burası tabii ki yine siz de konuştuk. Yani faz 1, faz 2, faz 3 dediğimiz aşamalar, bunlara bakıldığında faz 1 çalışmaları genelde işte orada 50 kişiye kadar, faz 2 çalışmaları 300'lü kişiler, faz 3 çalışmaları da 10 bin, 20 binli kişiler için. Yani dolayısıyla bu amaca yönelik hem ilaç hem de aşının üretilebileceği bir merkezimiz olacak. Bu önemli çünkü Türkiye gelecekte yeni ilaç ve aşıları bu kapsamda sadece TÜBİTAK çalışanları değil, tüm Türkiye'deki araştırma laboratuvarlarında geliştirilen ilaç ve aşıların kullanılabileceği bir merkez olacak.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Türk bilim insanlarımıza, geçen yılda söylemiştik. Türk bilim insanlarımıza güveniyoruz.
Özellikle de genç araştırmacılarımıza ve kendilerine yürekten teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal yayın konuğumuzdu. Önemli bilgiler söyledi. Kısaca özetlemek gerekirse Covid-19'a karşı iki ilacın Ağustos ayında yerli ilacın kullanıma gireceğini söyledi ama bir önemli bilgi daha var. Türk yapımı, yerli yapımı ilacın da yıl sonuna kadar kullanımda olacağını belirtti.